Böyle bir integral ve sonucu nedir diye soruluyor. Bakınız buraya eksi bir artı bir yazarsak değerli arkadaşlarım, burası x eksi bir bölü x kare eksi iki x artı beş dx artı bir bölü x kare eksi iki x artı beş dx şeklinde yazılabilir. Bakınız aşağının türevi yukarıda kısmen var. Yukarıyı iki ile çarparsak bir bölü ikiye bölersek burası bir bölü iki tane ln x kare eksi iki x artı beştir. Artı şurayı da dört artı x eksi birin karesi diye düşünürsek bir bölü iki tane arktanjant x eksi bir bölü iki şeklinde yazabiliriz. Artı c. Dolayısıyla doğru cevabımız D şıkkında.